Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Evet, Ahmet'imiz ee, şey olmuş, melek olmuş.
Evet.
Bugün ebelembeç oynayacağız. Yani oynamaya çalışacağız. Oynayam oynayamazsak şey oynayacağız.
Ya.
E, saklambaç. O yüzden ben ilk önce korunma korun Oğlum ne yapıyorsun?
Oo.
Korun
Vahehe.
korunma amaçlı.
Da da ne.
Oğlum bir dur. Ko- kendimi koruma amaçlı boks eldivenlerimi giydim. Ahmet şu anda gülüyor ama birazdan ağlayacak. Birazdan Ahmet şöyle olacak. <laughs> Birazdan Ahmet böyle olacak.
Kaçmam lazım.
Bak birazdan Ahmet çarpılacak böyle.
Dum budum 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 budum.
Oğlum ne yapıyorsun ya? Birazdan Ahmet böyle çarpılacak.
Oo.
Ahmet çarpılacağına. Ben seni döveceğim.
İyi, iyi. Tamamdır. Kafamı çıkardım.
Merhaba.
Bak şimdi.
Ahmet merhaba.
Tamamdır. Kafamı çıkardım.
Hayırdır lan? <laughs> Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum hadi ya başla artık.
Kafamı çıkarttım. Hadi başlayalım.
Bende Barbie oyuncak.
Hayır.
Hayır, dislike atacaktım sana.
Dole dole dole.
Öyle var. Benim elimde balon var. Ben küçük bir çocuğum.
Benim elimde de boks eldiveni var.
Dole lole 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 lole.
Enes abi kendine gel.
Oğlum bir dur. Bak şimdi. Ahmet çık üstümden.
Çıktım.
Lole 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 lole.
Geliyorum. Gel buraya.
Lole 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 lole.
Yeah.
Kaç lan?
Ahmet yakalayan böyle olacak. Ben yakalayacağım.
Hayır, ben yakalayacağım.
Tamam o zaman ben gidiyorum. Zıplamak falan yok. Böyle. <laughs> Kaç. Huu.
Nereye gidiyorsun? Selam. Dokun.
Dokunamadım.
Dokundum ya.
Hayır dokunamadın. Benim e, vura, bana vurman lazım.
Neredesin? Oğlum ağacın üstünde ne yapıyorsun?
Hayır.
Vurdum.
Hayır ya vurdu. Gel buraya.
Aa, öyle mi olacaktı?
Neredesin?
Kaç.
Hayır gel buraya.
Çok.
Kaçıyorum. Ha!
Hayır. <laughs> Fakeledi beni, suya düştüm. Gel buraya. <clears throat>
Dalu.
Lan nereye gittin?
Bay bay.
Gel buraya. Ulan vuramıyorum ben bu çocuğa ya.
Bay bay.
Vurdum. Vur. Hayır vuramadım.
Oğlum duvar bana vurdu, sen hala vuramadın.
Hayır vuramıyorum. Gel buraya.
Aşağı. Hop. Oğlum neredesin?
Suda durmak yok.
Tamam bay bay.
Selam.
Yokum ben.
Ay senin ben ya. Bu arada suya atlamak yok. Suda vuramıyorum çünkü.
Hı hı.
Oğlum ben habire çarpıyorum. Gel buraya.
Hayır.
<laughs> Hayır ya. Ya yeter.
Hayır. Kaçıyorum. Aşağı.
Ama suya atlıyor.
Ay, suya atlamadım bu arada. Ha bay bay.
Hayır. <laughs>
Huu. Bay bay.
Oy ben salıncaktan atladım.
Aa!
Hayır.
<laughs> Adam
<laughs> Oğlum iki saattir kovalıyorum lan, gel buraya.
Oğlum salıncak sallanıyor lan.
<laughs> Az önce ben salıncaktan atladım çünkü.
Aa, gördüm. Dibimde. Çık yukarı.
Vurdum ki.
Vuramadım.
Üstünden zıpladım ama üstüne vurdum.
Üst, ama üstüme zıpladın.
Üstünden vurdum. Ama bana ne, vurdum mu vurdum.
Yeter artık. Ee, a,
Nanik dur.
ee, u,
Nanik nanik.
e.
Nanik nanik. Hoppala. Kaç.
Oğlum nereye gidiyorsun ya?
Hayır gelmiş. <laughs> Ah, görmedim. Hayır. <laughs> Tuzağa çektim.
Oha! Ya orası yok oğlum, abartma.
Bence var.
Oğlum çok uzaklara gidiyorsun lan.
Her yer olsun ama su yok sadece. Bir de evlerin içi yok.
Peki. Neresin lan?
<laughs> Nerede olduğumu bakamazsın.
Ya!
Ekranıma bakıyor.
Oha! Nereye gittin oğlum?
<laughs>
Adam nereye gidiyor ya?
Ben Backrooms'a gidiyorum beyler. Aa su var burada.
Selam.
<laughs> Aşağıya düştüm. <laughs>
Çok sinir oldum ya. Oğlum bir de bana oyunu öğretiyor ya. Hesabımı fullledim bir git.
La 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 la. Çoktan ben de buradayım.
Oha ya. Oğlum sen duvarların üstüne atlayıp duruyorsun ama.
<laughs> Hayır ben duvar, vallahi duvardan atlamadım. Buradan geçtim.
Ya yuh. Selam.
Oha, buraya çıktım.
Neredesin?
Dur geliyorum.
Ya yok gel lan. Neredesin?
Aşağıdayım.
Atlayacağım buraya, gelmiyorum.
Tamam ben de burada bekliyorum. <laughs> Ama ben çok güzel trollüyorum ya.
Sinirlendiriyorsun çünkü.
Ben vurdum sana. <laughs> Üstünden nasıl atladım ama? Ben yokum.
Aynen yoksun. Selam.
Aa, yanıma gelmiş. Ben uzaktasın gördüm. Vallahi bana orada gösterdi. Ebeleseydin sayılmazdı bence.
Yo. Oğlum nereye gittin?
Yemeği almaya.
Ya orası yok oğlum, orası yok, orası yok.
Hayır oğlum, her yer serbest dedik. Yemeğimi sakladım ben.
Oha adam yemeği almış gitmiş. Oğlum gel buraya. O kadar yok oğlum, nereye? Yo gelmiyorum ki suya.
Beni bulamazsın.
Oraya oha. Oraya nasıl gittin? Oraya nasıl gittin?
Hayır.
Oraya gitmeyi bilmiyorum. Hayır çık. Oğlum yer altına gitmişsin.
Onu bir gizem videosunda göstereceğim zaten.
Abartma ya. Bana ne? Benim bilmediğim yerlere gidiyorsun.
Aa doğru, su yok demiştik. Tamam. Devam. Kaç. Hayır. Duvara çarptım.
Oğlum yeter ya. Ya gel artık gel. Oğlum sıkıldım artık.
Oğlum senin üstünden zıplayacağım, dur. Yerinde dur.
Oğlum bu adam ne diyor?
<laughs> Kaç. Hayır.
Hı. Ya oğlum ya yeter oğlum, sıkıldım artık.
Hayır sık. Çık çık.
Oğlum sıkıldım artık, yeter.
Ben seni bayağı kovaladım ama.
Sen, ben seni daha çok kovaladım.
Hayır.
Evet. Ben seni iki saattir kovalıyorum oğlum. Sana göre az geliyor. Sen eğleniyorsun çünkü.
Allah.
Ben sıkıldım.
Tamam hadi ya devam.
Oğlum sıkıldım sıkıldım.
Tamam bu sefer daha az trolleyeceğim. <laughs>
Aynen çok az gözüküyor trollemelerin. Bak çok az. Arka arkaya.
Ya yeter. Ya oğlum gel artık ya. Oğlum ben oynamıyorum, yeter ya.
Tamam hadi vur vur.
Ben gidiyorum.
Hadi vur.
Sıkıldım oğlum ya.
Ya vur vur. <laughs> Hadi vur. Tamam. Ben ebeyim. <laughs> Ben ebeyim ben.
Çıldırttın beni artık. Videodayız diye bir şey. Çok sinirlenmedim bu arada.
Hadi ebele.
Al.
Tamam şükür ya.
Oha!
Aa!
Benim ekranıma bakma.
Gördüm ki nereye gittiğini.
Kesin. Tamam gel. Buradayım. Bay bay. Bay bay. Ben gidiyorum.
Hayır aşağıya düştüm.
Ben gidiyorum.
Hayır. Lan nereye gidiyorsun?
Hiçbir yere. Ama sen benim ekranıma bakıyorsun.
Sen de benim ekranıma bakıyorsun.
Ben bir kere baktım. Aa!
Aa! Gel buraya. Hayır. Oğlum göremiyorum. Neredesin? <laughs> Ya oğlum ya. Ekran kendi kendine dönüyor ya.
Aa, suya düştüm. Suya düştüm ya. Aa!
Vurdum. Kaç.
Oğlum sen nereye geliyorsun? <laughs>
Yo gelmiyorum. Gel de göreyim.
Ya gelirsen fakeleyeceksin. Gelmiyorum. Bıktım bu fakelemelerinden.
Hayır kaçamıyorum. Hayır.
Oğlum ne yapıyorsun? Vurdum.
<laughs> Hayır vuramadım.
Vurdum.
Oğlum sen nereden geçtin, ben nereden geçtim?
Oğlum vurdum ya.
Senin ekranda öyle gözükmüştür. Videoyu izleyince görürsün. Do- dokunmadım.
Nereye gittin ya? Ben de senin ekrana bakacağım. Oradasın. Selam.
Görüşürüz. <laughs> Az önceki senin yerine geldim.
Ya. Ya oğlum ben bıkıyorum ama artık bir zamandan sonra ya.
Ee, senin adın neydi? Selam, ben Kapilatus.
<laughs> Ne diyorsun lan?
<laughs> Artık onun yerini aldım ben.
Ne Oğlum. Oğlum komik değil ya.
Ama komiğime gidiyor.
Ben sana gülüyor muyum?
<laughs> Videodan sonra görüyorsun ama çok komik.
Çok komik. Ben ama sinirleniyorum.
<laughs> Tam videodan sonra. Ay, yürüyemiyorum.
Ben vurdum.
Kaç. Vuramadım.
Oğlum vurdum ya.
Vuramadın. Vuramadın. Vuramadın.
Vurdum.
Ama vursaydım benim yönüm şaşardı zaten.
Vurdum.
<clears throat> Hayır.
Vurdum. Bay bay.
Hayır, vuramadım.
Bu arada vursaydın bir daha bir daha şey yapacaktım ki zaten. Bir daha olacaktım ki.
Ay. Oğlum neredesin?
Kayboldum ben, yokum. Ah! Yanlış.
Adam benim üstüme <laughs> geliyor ya.
Yanlışlıkla suyun üstüne düştüm ya.
Vurdum. <laughs>
Oğlum ya. Neredesin ya? Oo, nereye nereye?
Ben gidiyorum artık buradan. Ama keşke daha da gidebilsek.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun?
Üstünden zıpladım. Taş, kağıt, makas.
Al sana taş kağıt makas.
Hayır, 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 hayır. Vuramadım. Hayır. Ben buraları kıracağım bir.
Ben sana.
Aa! <laughs> Çok güzel kırdım vallahi ya.
Ekranına bakma.
Ekranına bakmıyorum ki. Esa sen de ne yapıyorsun ya? Ağzın, ağzında ne var senin?
Sakız.
Ha.
Kaçtım. Yokum ben.
Hayır. Fakeledi lan. Ben senden fake mi yedim?
Evet.
Sen beni fakeledin ha.
Yo.
Oğlum. Ben gideceği yere doğru gidiyorum. Adam başka yere gidiyor ya. Gel buraya.
Aa, kafam çarptı.
Adam beni tuzağa çekiyor. Hayır. Gel buraya.
Ya kafam çarptı.
Hayır.
Ya oğlum ya.
Hayır. Hayır sakın.
Oğlum dur dur sayılmıyor dur.
Gel buraya. Oğlum ne oluyor? Ben neredeyim? Oğlum bu ne?
<laughs> Oha. Sen ne yaptın oğlum?
<laughs> Ya yürü git. Aa, aa, aa. Aa. Yeter lan. Aha. Gördüm seni.
Selam. Geldim. Gördüm seni.
Suya atlayamaz.
Bay bay. <laughs> Ben oradan gittim ki.
Ben geldim ki.
Gördüm. Gördüm seni. Dibimde lan.
Hayır vuramadım.
Yine fake dedim.
<laughs> Fakeleyemedim bu sefer ama ben vuramadım.
Gel bakalım. Üstünden geçiyorum oğlum. Bay bay.
Hayır. İneceksin ki her türlü.
Doing.
Oha, nereye gittin?
Doing. <laughs> Ben ağacın üstüne çıktım.
<laughs> Ayı.
<laughs> Gel.
Ayı nereye gittin? Ben nasıl geleceğim? Aa, salak atladı oradan.
Ben gittim.
Ben, ben oradan seni yakalayamazdım ki.
Ha, ben gidiyorum o zaman geri. Hayır.
Salak. Gel buraya gir.
Hayır. Zıpla. Hop. Kandırdım. Bay bay. İçinden geçtim dükkanı.
<laughs>
Bütün tuşlara basıyorum şu anda.
Ya, oğlum yürümüyor benimkisi ya.
Bay bay.
Vurdum.
Vuramadı.
Vurdum ki.
Hayır vuramadı. Yo oğlum yoksa görürdüm.
Ama üstünden vurdum. Üstüne çıktım vurdum.
Yo.
Oğlum vurdum.
Yo.
Kaç.
Yo.
Oğlum vurdum vurdum.
Vuramadın. Vuramadın, vuramadın.
Bir de benim yanıma geliyor, kandırıyor ya.
Oğlum vuramadın.
Diyecek, diyecek vuramadın. Aa ben de sana vurdum şimdi. Al vurdum. Oha, yanımdan sıyırdı ha, az kalsın vuruyordu çocuk bana.
Selam. Ne yapıyorsun oğlum? Bak fakeleme çocuk.
Ne?
Fakelemesene. Ben de gelirim oraya.
Üstünden zıpladım. Senin hayır.
Al vurdum.
Hayır, vuramadın, yanına kaçtım ben.
Hayır üstünden vurdum. İzlersen videoda izlersin. Vurdum.
Hayır vallahi öyle olmadı.
Vurdum.
Vallahi olmadı. Vallahi olmadı.
Vurdum. Vurdum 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 vurdum. Doink. Buradan da buraya. Tamamdır.
Ya.
O da yapacak.
Hayır.
Yapamadım. Yap bakalım.
Buranın hali ne Ensar?
Bay bay.
Yapmamıştım ki zaten. Seni bekledim bilerek. Ya.
Aynı yerde miyim?
Evet, hep aynı yere gidiyorsun. Bak hala aynı yere gidiyor.
Ensar!
Hayır ya.
Vurdum.
Aa.
Üstünden zıpladım.
Efraz bana bir saat söyler misin?
Üstünden zıpladım ki.
Yo.
Evet.
Nasıl?
Zıpladım.
Emin misin bak?
Evet.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
<laughs>
Evet, yer değiştirdik Ahmet'le. Evet, yine yer değiştirdik.
Fakeleme çok. Vurdum.
Fakeleme çok.
Vurdum.
Ama sen de fakeleyince çok fakeliyorsun.
Bak şimdi video arası falan da var. E ben benim videoyu durdurduğum zamanlar da oldu. Oralarda bile seni kovaladım ben. Bak hiç de sıkılmıyorsun.
Hayır.
Ben sıkılıyor muyum? Hayır. E vurdum. Vurdum.
Ben sana vurdum bu arada.
Hayır, havada ben sana vurdum. Hatta şekli...
Sonra ben sana vurdum işte.
Hayır ben, hayır ben ben senin şeklini gördüm. Sen böyle geriye gittin.
Ben de senin şeklini gördüm. Sen, ben de sana vurdum.
Hayır oğlum, ben duvara vurdum kendime.
Yo.
Evet.
Ya.
Videodan sonra görürsün.
Bak görür müyüm? Ben geliyorum.
Hayır ya.
Ya orayı öyle yapmayı ben de biliyorum.
Sen saniye başı oraya gidiyorsun ama.
Oha!
Ne? <laughs> Ne oldu?
Evet fakeleyecek, gelmiyorum oraya.
Nanik nanik.
Dalga geçme.
Nanik. Ağlıyor. <laughs> Nanik. Al sana çiçek.
Görmüyorum ki seni.
Oğlum gel şuraya geçek ya. Yatak bozuldu.
Oh, belim, benim de belim ağrıdı.
Yastığı versene.
Boşver.
Oğlum belimiz ağrıyor işte. Oh tamam, şimdi oldu.
Ben ağlıyorum. Bana ne?
Oyundan çıktın sandım.
Ben ağlıyorum.
Olmadı gelsene ya. Ne alıyorsun?
Ben ağlıyorum. Bana ne?
Sana top fırlatacağım ben.
Ağlıyorum, bana kimse top almıyor. Ağlıyorum.
Ben sana top hediye edeceğim. Ben iyi kalpliyim.
Ağlıyorum.
Oğlum yeter ağlama.
Ağlıyorum bana ne?
Hayır düşeceğim.
Ağlıyorum.
Ben gidiyorum.
Bana top ver.
Tamam sana top vereceğim.
Ağlıyorum. Oyundan çıkıyorum. Bay bay.
Aa çıkma.
Elveda. Top vermiyorlar bana.
Lan çıkma.
Elveda.
Çıkma.
Bu hesaptan çıkıyorum. Başka hesabıma geçeceğim ben. Küstüm.
Tamam sana ben top fırlatıyorum, al. Al top.
Ben bilgisayar istiyorum.
Bilgisayar oynanmaz ki burada.
Bana ne? <laughs> Ben ben futbol sahası istiyorum ya.
Top.
Ben futbol sahası istiyorum.
Top. Top. Bir sürü top.
Gel ya gel.
Ya bak fakeleme çocuk. Ne yapacaksın? Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs>
Oğlum neredesin? Fakeleme ya.
Ben senin ekrana baka baka oynuyorum lan.
Benim ekrana baktığın için.
Oğlum ben senin ekrandan bakarak oynuyorum lan.
Ben senin nerede olduğunu görmüyorum ki.
Şu anda kendi ekranıma bakıyorum.
Oğlum neredesin ya?
Ben gittim.
Ha orada.
<laughs>
Oğlum ya. Oğlum buradasın. Az önce buradaydım.
Evet.
Bay bay.
Nereye gittin? Woohoo. Nanik.
Dalga geçme ulan, dalga geçme.
Oğlum oyunda öyle bir emoji var, ben de kullanıyorum.
Ben kullanıyor muyum sana emoji?
Evet. Nanik.
Ben sana böyle nanik nanik yapıyor muyum?
Hadi hadi. E yap. Sen zamanını harcamış olursun, ben direkt gelirim ki. Sen gelemiyorsun ki.
Oğlum böyle yapsana.
Bir şey olmaz ki oğlum, birbirimize vuruyoruz zaten.
Bana ne?
Oğlum öyle durunca güzel oldu ha.
Ben yokum.
<coughs> Hadi be.
Yokum ben, bana ne? Oradasın, gördüm. Yokum ben.
Ahmet bak şimdi.
Yokum ben. Oradasın, gördüm. Yokum ben.
Ben trambolinsiz çıkıyorum.
Ama beni kimse görmüyor artık. Neden kimse görmüyor? Birisi beni buldum desin.
Buldum. Oğlum hadi ya. Düzgünce kovala artık. <laughs>
Ama
Ne diyorsun ya adam ama.
küstüm.
Küstüm.
Ama
<laughs> Hayır düştüm. Sen küstün, ben de düştüm.
bıktım artık. Bıktım. Bıktım artık. Bık,
Lan aa ben böyle durmuşum.
bıktım artık. Oğlum neredesin ya? Oradasın.
<laughs> Hayır. Bak böyle belli oluyor Ahmet.
Tamam işte.
Yeşil ol şimdi sen. Şimdi sen yeşil ol.
Bekle ama.
Bekliyorum.
Tamam devam. Kaç?
Oğlum. Ben sana vurduğumda sen e, mor olacaksın.
Yes.
Bizim hiç aklımıza gelmedi böyle ya.
Yes.
<laughs> Hayır! Adam dibime gelmiş. <laughs> Adam dibime gelmiş ya. Gel gel. Adam benim yanıma geliyor. <laughs>
Ne yapıyorsun oğlum orada, gelsene.
Bekliyorum, her türlü tramboline geleceksin çünkü.
Yo.
<laughs> Şimdi ben seni trolledim. Bak her türlü o tramboline gidiyorsun ya. Biraz başka bir yere git oğlum ya. Hep bu trambolinin yanındasın.
Bye bye.
Ya da oradaki trambolinlerdesin. Hep trambolindesin çünkü orada trolleyebiliyorsun sadece.
Aa. Ben buraya çıktım. Ya yürüyemiyorum.
Oğlum ama sen sadece uçup kaçıyorsun ya.
E ne yapayım?
Bir de sadece trambolinlerdesin.
Kaçmam lazım.
Trambolin yasak artık. Daha yok.
Ya.
Hep oradasın çünkü. Evet, vurdum Ahmet'e.
Bitti. Bitti bitti.
Ne bitti?
Bitti.
Tamam, son kere beni yakalamaya çalış.
Neyse tamam. Geliyorum. Neredesin ki? Ya oraya gidiyor yine. Oğlum sen de hep oraya gidiyorsun.
Ama sen trambolinde daha çok duruyorsun.
Ama sen de her ebe olduğunda on kere oraya gidiyorsun resmen.
Hadi ya. Gel artık.
Bak kendine gelince hemen şey yapın. Sürekli buraya geliyorsun. Çünkü sadece burada trolleyebiliyorsun. O odunu yere indirdim.
O inikti zaten.
Ne yapıyorsun? Yo ben indirdim. Ne yapıyorsun ya? Ulan fakeleme. Bak sen de bir tek burada fakeleyebiliyorsun zaten. Oğlum nereye geliyorsun? Ha, vurdum. Kaç. Ya buradan çık. Çık çıkalım şuradan. Tamam kaç.
Hayır ya.
Kaç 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 kaç.
Tramboline gitmek yok.
Tamam trambolin değil.
Söylemeseydim tramboline gidiyordu ya.
Huhuhu.
Vurdum.
Hayır.
Hayır ya.
Neyse hadi bitirelim. Sen bitir, bay bay.
Hadi al. Ben de yeşil oldum. Evet. Ahmet nereye bakıyorsun be? Aa, ulan. Ahmet gitti. Bay bay.